Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Yılmaz Sönmez Bey kimdir?
Sivas'ın Kangal kazasında bin dokuz yüz kırk dört yılında doğmuş. Ee, soğuk bir kış mevsiminde kırk dört yılın içerisinde Sivas'a gelmiş, yerleşmiş bir ailenin e, büyük erkek evladıyım.
Ne güzel. Ee, kimyagersiniz, yüksek kimyager galiba.
Kimya yüksek mühendisiyim. Evet.
Mühendissiniz, evet. Ee, kimya konusunda da Üçel'i açtınız, yani bu firmayı açtınız ve kardeşinizle beraber işletiyorsunuz.
Evet, doğru. Doğru. Evet.
Ee, kırk iki yıldır diyebiliyoruz, doğru mudur?
Doğru.
Peki, e, ne zorluklarla karşılaştınız iş hayatınız boyunca? E, kolaylıkları neydi? En zevkli anlar neydi çalışma hayatınız içerisinde? Onları alabilirim.
Benim ilk iş hayatım e, mühendislikle başladı. Devlet dairesinde e, yaklaşık olarak on iki yıl kadar görev yaptım.
Hı hı.
on iki yıldan sonra aradığımızı bulamadık.
Tabii.
E, tayinimiz çıktı. Tayinden sonra Sivas'taki kardeşlerimi, annemi yalnız bırakmamak için Sivas'a gelmek istedim.
Hı hı.
Sivas'a geldiğimde ne yapacağım? Ya yine devlet memuru olacağım veya ticaretle uğraşacağım. Ticaretle uğraşmamın daha akıllı olduğunu düşündüm. Dolayısıyla Üçel Kimya'yı geldikten sonra faaliyete geçirdik.
Yok.
Arkadan Üçel Kimya'ya Salim Bey işte dört beş sene sonra geldi.
Hı hı.
E, derken büyüdü. Kocaman bir firma oldu.
Yok.
Yaklaşık e, on veya on üç on dört defa Sivas'ta en üst düzeyde vergi veren bir firma olarak kayıtlara geçtik.
Çok güzel. Harika.
Ve devam ediyoruz, gidiyor.
Süper, başarılarınızın devamını diliyorum o zaman. Üniversiteyi zannediyorum İstanbul'da e, okudunuz.
Evet, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Kimya Fakültesine bin dokuz yüz yetmiş yılında kaydımı yaptırdım.
Evet. Tamam.
Pardon, bin dokuz yüz altmış dört yılında kaydımı yaptırdım. yetmiş yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Fakültesini Kimya Yüksek Mühendisi olarak bitirdim.
Güzel.
Ondan sonraki on iki yıl içerisinde e, Sivas Cer Atölyesi tabir ettiğimiz Demiryolu Fabrikası'nda, artı Sivas Çimento Fabrikası'nda devlet memuru olarak, artı Bartın Çimento Fabrikası'nda genel müdür yardımcısı olarak çalışmaya başladım.
Hı hı.
Tekrar Sivas'a gelmem gerekti. Sivas'a geldim. Şu Üçel Kimya'nın içinde kendimi buldum.
Evet. Evet.
Başlangıçta ufak tefek imalatlar yaptık.
Hı hı.
Çok ileriye götüremedik. Şehrin kapasitesi de küçük olduğu için çok fazla bir şey yapamadık.
Hı hı.
Artı sermayemiz de çok yoktu.
Hı hı.
Ondan sonra işe başka bir yön verdik. Yine kimya ile ilgili laboratuvar grubuna el attık.
Hı hı.
Hastane laboratuvarlarında cihaz kurma, çalışma derken öylece uzun bir zaman geldi geçti.
Anladım. O zaman ekonominin içinde de olduğunuz için e, genel anlamda Türkiye'nin bir ekonomisini de değerlendirebilirsiniz doğal olarak.
Yani Türkiye'nin ekonomisi gördüğüm kadarıyla çıkmaz da.
Evet.
Yani nasıl düzelecek ben de bilemiyorum.
Maalesef bilmiyorum.
Ama e, halihazırda sıkıntıdayız.
Hı hı.
Hem Covid on dokuzdan dolayı sıkıntı, hem ekonomiden dolayı sıkıntı. Artık e, devlet te- teşkilatları öyle bir malzeme almaya kalkışıyor ki bugün al, üç yüz altmış gün sonra parasını vereceğim diye şart koşuyor.
Evet. Evet.
Ve e, tadı tuzu olmuyor bu işin.
Tabii.
Dolayısıyla yavaş yavaş işi de sonlandırmayı da düşünüyoruz yani.
Evet. Yani doğru değil gerçekten.
Gidişat iyi değil.
Ee, peki mesela en çok ürettiğiniz ve en sevdiğiniz ürün ne oldu ee, kimya alanında?
Yani genel manada e, enjeksiyon işiyle uğraştık.
Hı.
E, enjeksiyonda çıkan ürünler tabii o zaman Sivas'ta yoktu. Biz e, o üretimi oluşturmuş olduk. E, bidon, e, şişe, kapak, bu tür şeyleri plastik olarak üretimini yaptık. Sonra onların içini doldurmak için kimyasallar yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra da o işi tamamen bıraktık. E, tıbbi sarf grubuna yöneldik.
Evet.
Laboratuvar artı laboratuvardan sonra sarf malzemeleri bugüne kadar geldik.
Gayet güzel.
Olay bu.
Ee, çoluk çocuk var herhalde.
Çocuklar var tabii.
Hı hı.
İki tane kızım var.
Allah versin.
Ben e, üniversite sınavlarına girince bir de bakalorya bölümü vardı bizde. Bakalorya sınavları, sınavları derdik.
Hı hı.
O zaman e, Almanya'nın endüstri mühendisliği de bir okulunun sınavını kazandım. Yalnız bir hafta sonra da teknik üniversitenin sonuçları çıktı. Rahmetli babam bırakmadı.
Hı.
Hal böyle olunca küçük, en küçük kızım endüstri mühendisi olsun istedim. Ankara'da okudu. O da endüstri mühendisi oldu. Şimdi Bursa'dalar.
Hı hı.
Çok teşekküllü bir grupları var. İyi işler yapıyorlar.
Hı hı.
Onun büyüğünü kimyacı yaptım.
O da e, Eskişehir'e yerleşti. Çok kısa bir zaman çalıştı ama ondan sonra bıraktı, çocukları büyütmeye başladı.
Çok güzel.
İyiler yani her ikisi de, torunlarım da, kızlarım da iyiler, şen şakraklar.
Harika. İnşallah. Maşallah gayet güzel.
Sık sık ararlar, konuşurlar.
Allah mutluluklarını artırsın. Ne güzel, ne güzel. Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı gençlere?
Han, hanımım ilkokul öğretmeni.
Evet. Harika.
İlkokul öğretmenliğinden emekli.
Hı hı.
O da e, çocukları çok seven birisi. Zaman zaman Sivas'ta başına çocukları toplar, eğitim verir.
Süper.
Yetiştirdiği, mezun ettiği çocuklarla birlikte olur.
Harika.
Şen şakrak, sosyal yönü kuvvetli olan sosyal demokrat birisidir.
Çok güzel, çok güzel. Tanışmak isteriz inşallah en kısa zamanda.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyoruz Yılmaz Bey.
Rica ederim, sağ olun.
Sağ olun.